Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste biz ne yapmıştık aslında? Bir tane sistemin Euler-Lagrange çözümünü aslında enerji formunda verip bir sistemin dinamiğini optimum şekilde elde etmiştik. Bizim en temel anlamda özetimiz neydi? Enerji her zaman için kendini minimize etmeye çalışıyor ve bu minimize ettiği noktada biz onun aslında neyini buluyoruz? Dinamiğini buluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın ben önceki derste aslında bunu size anlattım. Ee, şu kalemi bir yine kontrole alayım. Hı. Bizim sorunumuz ne? Şimdi bakın. Şöyle geleceğim. Başlığımı artık Lyapunov tanımı diye atabilirim. Zaten ona getireceğim konuyu. Şu şekilde. Şimdi bakın. Biz şöyle bir sistem verildiğinde bize. Şöyle C'si, L'si, R'si verildiğinde bu sistemdeki bütün enerjileri biz yazabiliyoruz. Kinetik enerji, potansiyel enerji çıkardığımızda gerçekten ne yapmıştık? Bir önceki derste aslında bunların hepsinin modelini biz çıkardık. Şimdi bakın. Bizim kontrol teorisinde kullandığımız aslında ifadelerde ya da modelini bilsek bile enerji formunu tamamen yazamadığımız hallerde biz bir sistemin Lyapunov'unu, yani aslında enerjisini nasıl çıkarabiliriz? Dikkat edin bakın. Buradaki her şey arkadaşlar biliniyor. Bütün elemanlar biliniyor. Neyi minimize edeceğimiz biliniyor. Ancak ben size desem ki ya şu C'nin içindeki enerjiyi ben şöyle bir sinüs şeklinde acaba götürmek istesem ben nasıl bir şey tanımlamalıyım? Aslında arkadaşlar demek istediğim şey tam olarak buydu. Bakın bu sistemin içindeki bütün enerjiler belli ama sadece C'nin içindeki enerjiyi kontrol edebilmek için ya da içindeki voltajı aslında kontrol edebilmek için bizim ne yapmamız gerekiyor? Alt tanımda aslında bir enerji tanımlamamız gerekiyor. Şimdi bakın bunu ben nasıl görselleştirebilirim? Aslında şu şekilde. Buradaki bütün sistemin enerjisine dışarıdan bir U veriliyor. Bakın içeride bir R enerji, bir L enerji, bir de C enerji var. Şimdi ben ne diyorum burada aslında biliyor musunuz? Şöyle şöyle bir V C değerinde bu enerjinin aslında şöyle nokta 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 gösteriyorum. Büyüyüp küçülmesini istiyorum. Yani bu sistemde aslında benim istediğim hareketi yapmasını istiyorum. Bu enerji formuna ulaşmasını istiyorum. O zaman bakın bu dışarıdaki form, enerji formu, bu sabittir. Çünkü optimum noktada aslında bu geçerli zaten. Ve bu bana aslında neyi veriyor burada? Dinamiğini veriyor. Peki ben bu dinamiği aldıktan sonra bakın şu C'nin istediğim enerji değerinde davranması için gerçekten nasıl bir tanım yapmalıyım? O zaman bakın ben alt enerjiler tanımlayacağım aslında arkadaşlar burada.
Ve bu alt enerjileri tanımlarken dikkat edin bakın. Benim sistemimde şöyle bir akım akıyor değil mi? <clears throat> Bu akım ben akıttığımda burada R bir, bir taraftan harcıyor, L bir taraftan harcıyor. C de aslında bunu içine depoluyor. <clears throat> Yani aslında buradaki yazdığım bütün enerjiler akım olduğunda aslında büyüyor ve küçülüyor. Şimdi buradaki sorun şu. Bakın bizim enerjimiz zaten bu total enerjimiz optimize edildiğinde bize dinamiğimizi veriyor. Bu dinamik neylerden oluşuyor? Bizim durum dediğimiz, İngilizcesi state, bir bundan oluşuyor. Bir de giriş dediğimiz ifadelerden oluşuyor. Input. Yani sizin bakın buradaki dinamiğinizin içerisinde ya durumlardan ya girişlerden enerji üretmeniz gerekiyor arkadaşlar. İçerideki her şey durumların enerjisi. Onu da kırmızıyla yazayım. Bu da giriş. Ve sizin bir sistemdeki dengeyi kurdu, kurguladığınızda aslında ikisinden birinde enerji içerilmesi gerekiyor. Şimdi ben bunu nasıl anlatayım? Aslında şöyle. Biz mesela atıyorum burada R enerjiyi verdiğimizde ne yapıyoruz? bir bölü iki çarpı R çarpı I kare diyoruz değil mi? Buraya geldiğimizde. Ya da atıyorum işte C enerjiyi verdiğimizde bir bölü iki C çarpı Q kare diyoruz değil mi? Burada Q yük, bu akım. Şimdi bakın dikkat edin. Q da I da aslında bizim durumlarımız. Ve bu durumlarla aslında biz içerideki bütün enerjiyi gerçekten reprezente ediyoruz. Yani aslında gösteriyoruz, sembolize ediyoruz. Ve ben buraya bir giriş verdiğimde dışarıdan da aslında buraya bir enerji veriyorum ama bu durumu kapattığım için bu enerji tamamen durumların içine gidiyor. Şimdi o zaman bakın bizim bir kere ne yapmamız gerekiyor? Alt enerjiler aslında burada tanımlamamız gerekiyor. Ve alt enerjiler aslında matematikle aslında biz bunları çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bakın bütün enerji formu zaten bize dinamiği veriyor. Ama alt enerjileri tanımladığımızda örneğin bakın mesela bunu hatırlayacaksınız. Bir referans sinyali için mesela V C ref eksi V C eşittir error dediğimde ben hep ne yapıyordum? Gidiyordum error'ün karesini alıyordum, sonra bunu minimize etmek istiyordum. O zaman bakın buradaki error aslında bu alt enerji sınıfına giriyor ve ben bunu minimize ettiğimde R'den ve L'den bir parça alıyorum ama C'nin istediğim yere gitmesini istiyorum. O yüzden bakın buradaki enerji formunda ben bir referans sinyalini takip edeceksem bakın bunun enerjisi E karede olabilir. Ama toplam enerji diyorum bakın burada. Şu enerjiye şey diyeyim, T E diyeyim. Bu toplam enerjinin formunu ben T eksi E kare yapabilirim. Ya da T eksi bir bölü iki E kare yapabilirim. Ya da T eksi bir bölü dört çarpı E üzeri dört yapabilirim. Yani aslında bakın ben bu formların hepsinin aslında bu C'yi bir noktaya oturtabilirim. Ama benim için acaba hangi formdaki enerji en doğru enerji? Şimdi bakın bunu biraz daha açacağım bakın arkadaşlar size göstermek adına sadece. <clears throat> Bakın biz Bir formun hep matematikte aslında karşılığında şöyle bir kütle verildiğinde örneğin yere doğru düşerken bakın şuradan bu bir m ise biz ne diyoruz? Burada gravite olduğu için bir bölü iki m v karenin aslında m g h'a dönüştüğünü söylüyoruz. Şimdi bakın bu karesel formda olduğu için aslında matematiksel kurallarda m de pozitif olduğu için hep pozitifliği sağlıyor ama bakın dikkat edin. M G H değerini ben buraya yazdığımda ne elde ediyorum? Bakın dikkat edin. M G H'ı yazdığımda burada karesel bir form olmuyor matematiksel olarak. Ancak bunlar benim iki tane enerjim oluyor. Şimdi bakın biz kontrol kurallarında hep ne yapıyoruz biliyor musunuz? Karesel formlar seçiyoruz. Neden? Minimize etmek için. Çünkü bunların hepsi pozitif bakın. V'nin karesi pozitif. Eğer ben bunun türevini alıp gerçekten aşağıya doğru indirirsem, yani aslında bunu sıfıra çekmeye çalışırsam burada ne olacak benim için? Bu sistem kendini kontrol etmiş olacak. Çünkü ben bunun içindeki bütün enerjiyi zaten tüketmiş olacağım, minimize etmiş olacağım. Peki ben bunun fiziksel yasasını bilmesem, bana sadece denklemleri verilse M G H olduğunu ya da bir bölü M V kare olduğunu bilebilir miyim? Arkadaşlar ben bunu bulamam. Yani ben sadece size şunu verdiğimde F eşittir M A dediğimde bir de atıyorum dışarıdan sallıyorum bir de gravity şuraya doğru bir disturbance olsun burada. Artı F D dediğimde siz bunun doğru enerji formunu her zaman için bulamazsınız. Bakın biz bunları doğa yasalarından türetiyoruz ama burada F eşittir M A artı F D diyoruz ya. Bakın bunun artık enerji denklemini biz buraya yazamayız arkadaşlar kolay bir şekilde. O yüzden matematikçiler ne yapıyor biliyor musunuz? E kare gibi ya da atıyorum V kare gibi ifadelerle aslında buradaki enerjiyi sınırlamaya çalışıyor. Yani demem odur ki biz bakın doğadaki bütün formların içindeki enerjilerin hepsini modelleyemiyoruz. Enerji formuna getiremiyoruz aslında. O yüzden matematikçiler ne yapıyor biliyor musunuz? Ya karesel olsun bu. İşte karesel olduğu için bu pozitif olacak hep. Zaten enerjinin bir özelliği var. Onu zaten karşılayacak diyor. E ben bunu minimize edebilirim diyor. Ama doğru enerji olup olmadığını bakın biz bilmiyoruz. Şu V karenin şuradaki V kareye karşılık geldiğini bilmiyoruz. Bakın bir bölü iki m var burada. Ama ben burada sadece V kare alıyorum hız, hız tanımında. Ve ben bunu minimize ettiğimde buradaki hızın sıfıra gitmesini bekliyorum aslında. <clears throat> Ancak benim doğru modelimde bir bölü iki m v kare. Ve benim bunu bir şekilde çıkarabilmem gerekiyor sistemden. O yüzden bakın buradaki aslında asıl sorun ne oluyor biliyor musunuz? Yani bakın burayı tekrardan söyleyeceğim. Biz bir sistemin durumları veyahut girişleri bize verildiğinde tam olarak enerji formunu biz bu sistemde yazamıyoruz. Toplam içerilen enerjiyi her zaman için. Çünkü bizim bilmediğimiz değerler var. Zamana göre değişen değerler var. O yüzden matematikçiler ne yapıyor biliyor musunuz? Pisagor'dan dolayı aslında karesel bir formu aldığımızda bizim optimize edebildiğimizi bildiğimiz için aslında adamlar diyorlar ki ya bak bu bir bölü iki m v kare ama v kare olsa da olur diyor aslında. Ve burada bakın biz bir hata yapıyoruz bir bölü iki m'de. Yani matematiksel kurallarda o toplam enerjiyi değil de alt enerjileri biz sınıflayarak aslında belli kurallara uydurarak bir sistemin davranışını taklit ettirebiliyoruz. Referansını taklit ettirebiliyoruz ya da kararlılığını bir sistemde sağlayabiliyoruz arkadaşlar.
O yüzden bakın bizim sorumuz ne biliyor musunuz burada? Bir sistemin enerji fonksiyonunu bakın. Biz nasıl bulabiliriz? Özellikle enerji denklemi yokken, yani yazılmamışken. Bizim en temel sorumuz bu arkadaşlar. Çünkü bakın biz her şeyin enerji formunu yazamıyoruz. Mesela disturbance'ın enerji formunu biz yazamayız. Ya da atıyorum işte F eşittir M A'yı biz gerçekten yazabiliyoruz ama kompleks bir sistem olsun. Bu sistemdeki bütün enerjileri kolay kolay gösteremezsiniz. Birbiriyle interaction'ını siz burada yazamazsınız. Doğru bir şekilde ifade edemezsiniz. O yüzden biz matematiği aslında kullanarak burada bazı ifadeleri ne yapıyoruz? Törpülüyoruz ama doğru sonuçlara ulaşıyoruz. Bakın bu dersi anlatmamın aslında bu Bu şu andaki dersi anlatmanın amacı ne biliyor musunuz? Bakın sizin toplam aslında enerjiniz bir sistemde değişmeyen aslında hiçbir zaman için enerji formu, yani bu formun minimize ederseniz siz sistemin dinamiğini bulursunuz. Ancak alt sistemlere böldüğünüzde başka enerjileri belli bir forma sokmak istediğinizde, örneğin işte bu sistemdeki atıyorum kapasitansın voltaj değerini siz bir sinüzoidal sinyale benzetmek istiyorsanız buna bir referans tanımladığınızda aslında içerideki değerle, bakın içerideki o toplam enerji var ya, toplam enerjideki o V J'yi sizin bir yere itmeniz gerekiyor. İşte bu alt enerjileri biz aslında bundan yazıyoruz. Yani karesel formda aslında bu sistemin durumlarından ve girişlerinden bu şekilde oluşturuyoruz. Bakın durumlardan oluşturmamızın sebebi ne? Çünkü sistemin içinde sadece o durumlardan enerjiler olabilir. <clears throat> Ya da giriş türünden enerjiler olabilir. Çünkü bizim sisteme verdiğimiz değer o. O yüzden bakın bir sistemin enerji fonksiyonunu bizim nasıl bulacağımız çok önemli. Kararlılık için aslında bu önemli. Çünkü bakın Euler-Lagrange bütün aslında evrendeki davranışları optimize eden bir aslında sonuç çıkarmıştı. Ama artık biz matematikle aslında bilimle ne yapacağız onu? Ya bakın alttaki değerleri de biz kontrol edelim. İstediğimiz yerlere sürelim diyoruz. Çünkü evrende bakın bu kontrolcü kuralını vermeden o şekilde davranmayacağını zaten biliyoruz. Siz V C'yi sadece sabit bırakın, o hep ne yapacak biliyor musunuz? Hep sıfıra doğru gidecek. Enerjiyi tüketecek çünkü oradaki rezistans değeri. Ama biz ne yaparsak bakın bu enerjiyi yukarıya veya aşağıya çekebiliriz istediğimiz yerde, istediğimiz değerlerde. İşte arkadaşlar kararlılığın aslında en önemli konusu bu. Ve bunu tanımlayabilmek için de aslında bizim matematiğe ihtiyacımız var. <clears throat> Matematik içinde bakın bir sistemin alt enerji fonksiyonlarını bizim nasıl bulacağımız da aslında çok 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 önemli bir konu arkadaşlar. Şimdi bakın bir sonraki derste ben ne yapacağım? Aşama aşama aslında size bunların türlerini göstereceğim ve gerçekten biz buradan bir yere ulaşacağız. Çünkü bu doğru enerji fonksiyonunu nasıl seçeceğin ya da ne olduğunu aslında biraz daha aslında size matematikle ben göstermeye çalışacağım. O yüzden bakın bizim yapmamız gereken şey ne? Yukarıdaki tanımlardan gidip hani evrenle işleyip, yani dünya ile işleyip, doğa ile işleyip aslında bu ifadelerin dinamiğini <clears throat> En ulaşmamız gereken yere kadar götürmemiz lazım. Çünkü siz de bir düşünceyi geliştirirken gerçekten fikirlerinizi yorumlarken aslında bu şekilde yapmalısınız. Bir bilim insanı olabilmek için, evreni anlayabilmek için, bir düzgün mühendis olabilmek için ya da bu konunun meraklısıysanız doğru yorum yapabilmek için arkadaşlar.